Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelenler için ben Dilara. Bugün sizlerle birlikte Karekök Yayınları'nın bana göndermiş olduğu kitapları açacağız. 3 tane kitap seçmemi istediler ve ben de seçtim. Çok teşekkür ederiz buradan kendilerine. Açalım o zaman. Açıyorum şuradan. Çok iyi kargo. Şöyle açtım. İçinden bir tane daha şey çıktı. Gri poşet. Onu da açıyorum makasla hemen. Şöyle. Bu sefer makas getirdim bilerek yanıma. Kargo açmak dünyanın en iyi şeylerinden biri. Hop, burada görüyorsunuz. Şöyle 7. sınıf getirmişler. Benim istediğim 3 kitabı getirdiler arkadaşlar. Ben istedim bu kitapları bu arada. Çok teşekkür ederim tekrardan dediğim gibi. Şimdi size tanıtacağım. Neler var ilk önce ondan başlayalım. Türkçe istemişim. Şöyle. Türkçe. Türkçe istemişim. <laughs> Sonra matematik istedim. Matematik. Yani Karekök'ün matematiği ayrı bir şey yani. Daha önceki yıllardan da çözdüm. Şöyle arkadaşlar size biraz tanıtmak istiyorum ben. Neyse en son tanıtırım o zaman. Neler istediğimi ilk önce geçelim. Ve tüm dersler soru bankası istemişim. Türkçeden başlayalım. Şimdi Türkçe istemiştim. İlk önce mesela ilk sayfasından başlayalım. 7. sınıf istedim çünkü ben 7. sınıfım. Şöyle göstermek istiyorum size. Şöyle. Daha sonra burada işte etkinlikleri var onların. Sonra ondan sonra teste geçiyorsunuz. Onları öğrendikten sonra testleri yapıyorsunuz. Yine okuyorum diye kısım var. Onlar arkadaşlar paragrafmış. Çözdüm olayı. Şöyle görüyorsunuz. Çok kaliteli bir kitap almanızı tavsiye ediyorum. Çok ilerletir sizi. Yani öyle diğer kaynaklar gibi değil. Kolay olup sizi ilerletmeyecek olanlar gibi değil. Bunlar yani hem böyle zor, yani kendinizi mücadele ederek geliştirebilirsiniz. Karekök yayınları. Sonra ben matematiğime <laughs> geçelim. Matematikten korkuyordur bence. Herkes yine korkmayanlar da eğer matematikte zorlanırlar. Yani zorlanmasalar bile illa anlamadığınız bir yer olabilir. Bundan her şey çözersiniz. Ve şu dikkatimi çekti. Karekök video çözümlüymüş. Video çözümlü olması çok önemli bir şey. Hele ki online zamanlarda bence. Çünkü bir soru atıyorum. Hocaya 2.30'da diyorum geç dönüyor. Çünkü ona sorular oluyor. Müsait olamaz. O da insan sonuçta. Ama direkt atıyorum kargoda okutuyorsunuz. Sonra atıyorum 70. sayfa 6. soru o. Direkt anlıyorsunuz. Mesela diğer okulda da öyle oluyor. Okula gidiyorsunuz. Hocanın peşinden koşturacaksınız. Hocayı bulacaksınız. Müsait olacak. Anca çözecek falan. O yüzden karekök video çözümüsü bence çok iyi olmuş.
Beğendim o konuyu. Akıllı tahta falan öğretmenler için herhalde. Şöyle o zaman eğelim biraz kitabı inceleyeceksek. Oy düştü. 7. sınıf matematik. Ön sözler burada neler var onu gösteriyor. Tam sayılarla başlıyor biliyorsunuz 7. sınıf. Etkinliklerle başlıyor ilk sayfaları bunun da. Şöyle görüyorsunuz etkinlik burada. Etkinlikleri bitirdikten sonra matematik testine geçiyorsunuz. Şöyle bakmanızı isterim. Testler var. Sonra yine etkinlikler var. Sonra yine testler var. Sonra üslü sayılara geçmiş mesela. Etkinlik, test. Etkinlik, test yapmışlar büyük ihtimal. Etkinlik, test. Sonra belki artık uygulama kavrama testlerine geçti. Uygulama testlerini de gösterip sonra yapıp rasyonel sayılarla işlemleri geçiyor mesela. Yine etkinlik, etkinlik, test, etkinlik, test. Öyle yapmışlar matematiğinde. Ve soruları da size göstermek istiyorum ayrıca. Durdurarak da bakabilirsiniz. Uygulama testlerinden bazıları. Kesinlikle çok güzeller. Sizi ilerletecek olan kaynaklar. Bu kaynak şöyle göstereyim. Etkinliklerin olmasına da gayet, gayet güzel. <laughs> Sonra gelelim bakalım tüm derslere. Tüm dersler soru bankasında izlemiştim 7. sınıf. Sonra geçelim. Tüm dersler var. Fen, Türkçe, din. Mesela din çoğu şeyde olmuyor. Neyse İngilizce, sosyal, matematik var. İlk önce <gasps> çok güzel, efsane. Size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Cidden bu kadar güzel bir kaynak bulamazsınız. Mükemmel arkadaşlar, size de göstereceğim elime alıp telefonu. Dilara o kadar övdün diyorsun da övülmeyecek nesi var? Şunun güzelliğine bakın. Şimdi fasikül fasikül yapmışlar. Hepsinden bak Türkçeden bir fasikül. Şurada fasikülleri ayrılıyor. Görüyorsunuz. Her ders için ayrı fasikül var. Öyle yapmışlar arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Ve şöyle de bir şey var. Her ders için 32, her ders için 32, her güne bir test. Her gün bir test çözeceksiniz mutlaka bunda. Yani bence o açıdan efsane olmuş. Her gün için bir test ve 6 ders var zaten. Şöyle fasikül fasikül yapmışlar arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Bakın en sonunda cevap anahtarı var. Matematiğe geçiyor. Böyle yapmışlar. Fasikül fasikül. Ve bir fasiküle bayağı kalın yani. Şu sadece bir ders bir fasikül. 32 test ediyor.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm.